Şark'ın ilk demokratik cumhuriyeti kabul edilen ve 28 Mayıs 1918'de Mehmet Emin Resulzade'nin öncülüğünde bağımsızlığını ilan eden Azerbaycan Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 102. yıl dönümünü büyük bir onur ve gurur ile kutluyoruz. Türk dünyasının güçlü ve köklü ülkesi, Kafkasların incisi, kardeş Azerbaycan'ın Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyor. Bir kez yükselen ay yıldızlı bayrağın gök kubbede ilelebet dalgalanmasını, bağımsızlık meşalesinin kıyamete dek yanmasını ve Türkiye ile Azerbaycan arasındaki asırlardır süregelen kardeşlik bağının da aynı aşk ve şevk ile devam etmesini diliyoruz. Bu vesileyle ömrünü Azerbaycan'ın bağımsızlığına adayanlar başta olmak üzere Azerbaycan'ın inkişafına emeği geçenlere, bölge barışına ve istikrarına katkı sunanlar ile bu uğurda şehadet mertebesine ulaşan kardeşlerimizi minnet ve şükranla yad ediyoruz.